Merhaba arkadaşlar. Şu anda evde böyle K F C gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Eğer bu çok güzel olursa ekmeklerim, eğer bu güzel olursa başka bir videoda bunun tarifini çekeceğim. Şimdi ekmeklerimi gösteriyorum. Şurada da tavukları haşlıyorum. Burada tavukları haşlıyorum. Ekmekler de böyle kabarmışlar iyice. Şu büyük olanları Caner'e yaptım açıkçası. Şimdi bu kasenin içerisine sosu hazırladım. Bir tane yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı su, iki yemek kaşığı süt. Şimdi bunu hamburger ekmeklerimizin üzerine bir güzel sürüyoruz. Ee, sütün ekmeğin işte hamuru yumuşattığını düşünüyorum. Yani sütün bence hamurdaki görevi bu. Ben şef olduğum için çok iyi bilirim. Yani bol bol sürüyorum. Normalde on iki tane falan çıkıyormuş, e, bu tarife göre ekmek. Ama ben biraz büyük büyük ekmekler yapmak istedim. Daha sonra da üzerine susam dökeceğiz. Ay, fırının şurası çıktı. Sinir oldum. Onu yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Neyse. iki yüz dereceye ayarlayacağız şimdi fırını. Fırınımızı iki yüze ayarlıyoruz. Alt üst ayarını. Ekmeklerimizi de atalım bakalım fırına. Ay inanamazsınız. Şunu ne kadar kabarmışlar. Ya biliyorsunuz değil mi? Ya ben bu hamur işini yapıyorum ya. Vallahi da yapıyorum, billahi de yapıyorum. Beni böyle bir <laughs> hamburger ekmeklerimle bir çek. Çok güzel olacak diye hissediyorum. Ee, dediğim gibi yani böyle her adımı çekmeyeceğim şu anda. Ee, eğer gerçekten güzel olursa şey yapacağım ama. Eğer güzel olursa ben başka bir videoda konuşamıyorum. Eğer güzel olursa başka bir videoda ben bunun tarifini çekeceğim. Ee, her zamanki gibi düşük bütçeli yemek programımızda paylaşacağım. Ama ümitliyim. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Işık da ne güzel vurdu kız.
Orada hamur pişerken ben de her zamanki gibi bir seri katil belgeseli izlemeye başladım. Ben böyle cinayet şeyleri izlemeyi çok seviyorum. E, kitaplarını da okumayı seviyordum zaten. Hani hep böyle yani. Ahmet Ümit'in mesela bütün cinayet kitaplarını okumuşumdur neredeyse. Seviyorum ya böyle şeyleri. Siz de seviyor musunuz? Mesela Netflix'te en çok yani neleri izliyorsunuz? Ben e, ya böyle Caner'le ortak zevkimiz olan şeyler bulmaya çalışıyoruz. Ya da mesela Friends'i çok izliyorum. Beni yormayan ve beni sakinleştiren, güldüren şeylerden birisi gerçekten. Bir de böyle işte belgesel, seri katil belgeselleri falan izliyorum. Şimdi de Katil Avcıları diye bir şey. Şöyle Katil Avcıları ne bu? Demiryolu Katili.
Adım doktor kanıtında bulunan D N A kanıtlarıyla Karen Sirnik'ten alınan kanıtların
Bunu izliyorum şu an. Şimdi arkadaşlarım içine koyacağımız malzemeleri hazırladım bir tabağa. Herkes kendi hamburgerini hazırlar. Hamburgeri hazırladıktan sonra bir çekerim şöyle. Tadı madı güzel olur mu olmaz mı? En son ben size hepsini söyleyeceğim. İşte marul, biber, domates koydum. Bir de zaten şöyle fırında tavuk hazırladım. Pişirme kağıtlarını gördüğünüz gibi asla ziyan etmiyorum. Öyle bir yandan da patates kızartıyorum. Yani tam bir menü olacak. Ee, beğenirsem tarif vereceğim. Tadı bence güzeldi arkadaşlar ama hamuruna birazcık daha tuz atabilirmişim.
Sokakta hareket eden herkesi durdurduk, sorguladık, üstlerini aradık. O gece bunu yüzlerce kez yaptık.
Yani tarifi merak ederseniz
Şimdi olsa bunu ağır bir insan hakları ihlali olarak kabul ederler.
çekerim. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün şöyle bir şey yapacağız. Normalde bu yemek masasının altına halı koyacaktık ama ben çok fazla halı sevmiyorum diye yazın en azından dedim halı koymayalım. Hani biraz havalar soğusun, o tarafa da halı koyarız dedim. Ee, işte şimdi biraz sonra Caner'le onu yapacağız. Artık yavaş yavaş çünkü kış geliyor yani. Havalar soğudu. Böyle birkaç hırka falan uzun kollu bir şeyler çıkarttım. Onları da yıkamaya attım. Bu ne demek yani? Çamaşır asacağız. Belki çekmem ama yani artık yuh çünkü. Neyse o adımları çekeceğim size. Evet arkadaşlarım, çamaşırı astım. Şöyle şunları çıkarttım şimdilik. İnanılmaz kalın şeyleri çıkartmadım bile. E, sildim, süpürdüm. Birazcık ortayı çektim. İşte ağır işte halıyı kaldırması falan filan o Caner'de. E, orası birazcık kuruyacak. Ben de o sırada menemen yapıyorum. Bir menemen molası. Ondan sonra devam edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Dün videonun devamını getiremedim. Çünkü inanılmaz bir açlık yaşandı. Ondan sonra televizyonda bir şeyler falan izledik derken geçti gitti, hiçbir şey çekemedim ben. Şimdi bu yemek masası tarafının nasıl olduğunu göstereceğim size. İşte bu tarafta halı yoktu. Buranın halısını koyduk. Yani gösterecek inanılmaz da bir şey yok açıkçası arkadaşlar. Yani şu şekilde oldu şöyle. Buraya da e, şey gelmiş oldu. Halı gelmiş oldu. Böyle bu, bu burayla bir bütünlük. Videonun en azından devamını getirmiş oluyorum şu bu şekilde. Ee, sanırım bu böyle iki üç günlük evde geçen bir video oldu diye düşünüyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoları beğeniyorsanız, e, beğenirseniz ve kanala abone olursanız mükemmel olur. Çok güzel olur. Ee, tekrardan teşekkür ederim. Görüşürüz.